Selamlar arkadaşlar. Bu soru eşliğinde çok enteresan bir yorum göstermek istiyorum size. Soru şu şekilde. X eşittir üç üzeri iki bin yedi olmak üzere. X kare artı iki x artı dördün karekökü ve dört x kare artı iki x artı birin karekökü sayıları arasında kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. Kesinlikle siz denemeyin. Deneyenler de iki dakikadan fazla zaman harcamasın arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada x kare var, iki x var arkadaşlar. Bu bana eğer yanında bir olsaydı x artı birin karesini çağrıştırdı değil mi? Şuradaki sayı dört değil de bir olsaydı x artı birin karesi olurdu. X'in pozitif ve bayağı büyük bir sayı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben bu sayıyı şöyle düşünsem, yani benim aradığım sayıyı şöyle düşünsem, bu sayı kesinlikle desem x kare artı iki x artı birden daha büyük bir sayıdır. Benzer şekilde şurada dört var. Eğer burası dört x olsaydı bu da x artı ikinin karesi olacaktı ve ben karekökten kurtulmuş olacaktım. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, ben bunu şöyle düşünsem. Buradaki sayı kesinlikle x kare artı dört x artı dörtten de küçük olacaktı. Yani bu dışarı x artı bir diye çıktı. Şu aradığım şeye de a demiş olalım. Bu da dışarı x artı iki diye çıktı. X değerimin de bu olduğunu biliyorum. Şu anda yerine yazmıyorum arkadaşlar. Şimdi benzer yorumu b için yapalım. Bakın dört x kare artı iki x artı bir diyor. Karekök içerisinde dört x kare artı iki x artı bir dedim. Şimdi ben bunun dört x karenin karekökünden daha büyük olduğunu görüyorum. Benzer şekilde eğer şurası iki x değil de dört x olmuş olsaydı bu da iki x artı birin karesi oluyordu. Dolayısıyla ben kökten kurtulmuş oldum. Bakın bunu da böyle düşünürsem, bu şekilde bir eşitsizlik gibi düşünürsem artık karekökten kurtulmuş oldum. Bakın bu ne oldu? iki x oldu. Buna da b demiş olalım. Bu da iki x artı bir oldu. Şimdi benim sayılarım x artı bir ve x artı iki. Dikkat ediyorsanız ardışık sayıların arasına hapsettim ben a'yı. Benzer şekilde iki x ile iki x artı bir de ardışık sayılar. Ben bunların arasına da b sayısını hapsetmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bana ne diyor soruda? A sayısı ile B sayısı arasında kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Bakın bu tarz sorularda uygulayabileceğiniz güzel bir yöntem göstereyim ben size. Ne olsun? X'e beş vermiş olalım. Bakın burası altı oldu. A oldu. Burası yedi oldu. X'e beş verince burası on oldu. Bu ne oldu? B oldu. Bu da on bir oldu. A ile B arasında kaç farklı tam sayı değeri var şimdi? Bakın A'yı altı buçuk gibi seçin. B'yi de on buçuk gibi seçin. Hangi tam sayılar var arkadaşlar? yedi var, sekiz var, dokuz var, on var. Yani dört tane tam sayı var. Peki başka bir değer alalım. Şart değil ki bu. A yerine altı alalım. Bura x yerine altı alalım. yedi ile sekiz arası. X yerine ne aldım? altı aldım. Demek ki B sayısı da on iki ile on üç arası. Şimdi bunu yedi buçuk kabul etsem, bunu da on iki buçuk kabul etsem, bu ikisinin arasında hangi tam sayılar var? sekiz var, dokuz var, on var, on bir var ve on iki var. Dikkat ederseniz beş tane tam sayı gelmiş oldu. Peki şuna dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Bakın genelleme yöntemini gösteriyorum şu anda. İki tane farklı değer aldım. Bakın büyük olanın alt sınırıyla küçük olanın üst sınırını çıkardığınızda burada üç geldi. on eksi yedi üç geldi. Oysa benim dört tane terimim vardı. Yani bundan bir fazla terimim oldu. Bakalım burada da sağlıyor mu? Küçük olan, büyük olanın alt sınırıyla küçük olanın üst sınırı arasındaki fark dört. Dikkat ederseniz beş tane terim var. Yani bunların bir fazlası kadar terim geliyor arkadaşlar. Yani ben ardışık sayılar arasında hapsettiğimde bu yöntemi uygulayabilirim. Tabii ki her şeyi ezberleyemezsiniz. Siz bilmeyin zaten bunları. Siz ne yapın? Benim yaptığım gibi genelleyerek bir örüntü yakalamaya çalışın. Siz gerekirse bir iki tane daha değer verin x'e. Bir örüntü yakalamaya çalışın. Kuralı kendiniz geliştirmiş olursunuz. Şimdi buraya bakalım artık. Ne yapıyormuşuz? Büyük olanın alt sınırıyla küçük olanın üst sınırı arasındaki farktan bir fazla tane terim vardır diyebiliyoruz. Buradan da ne geliyor? X eksi iki, bir, x eksi bir. Yani bu iki sayı arasında A ve B sayıları arasında x eksi bir tane. X'in de ne olduğunu vermiş. Yani üç üzeri iki bin yedi eksi bir tane terim vardır diyebilirim. Cevabım budur. Tabii ki Y K S kapsamı dışında. Tabii ki çok çok uçuk bir yorum arkadaşlar ama bazen böyle uçuk yorumlar göstermek istiyorum. Bazı arkadaşların hem hoşuna gidiyor, bazı arkadaşlarımıza da özellikle seviyesi belli bir seviyenin üzerinde şöyle yirmi yirmi beş netleri geçmiş arkadaşlara çok ciddi ufuk açan yorumlar arkadaşlar. Bu yorumlar sizin diğer derslerde bile yorum yeteneğinizi geliştiriyor fark etmeden.